Sezon başladı. Ancak Galatasaray henüz bir kaleci ile anlaşamadı. Savunma konusunda da eksiklerini gidermek isteyen Sarı Kırmızılılar bu konuda da çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Galatasaray'ın savunma konusundaki yaptığı hamleyi Brezilya basını duyurdu. Takip ediyor. U O L Esporte'de yer alan habere göre, Galatasaray, Internacional forması giyen Vitao'yu yakından takip ediyor. Galatasaraylı yetkililerin, yirmi beş yaşındaki futbolcuyu takip etmek için Brezilya'ya gittiği belirtildi. Sarı Kırmızılı yetkililer, Brezilyalı savunma oyuncusu için Internacional Flamengo karşılaşmasını yerinde takip edecek. Galatasaray'ın, stoperin yanı sıra sağ bekte de forma giyebilen Vitao için resmi teklif hazırlığında olduğu yazıldı. Sezon performansı, bu sezon Internacional forması altında otuz üç maçta süre bulan Vitao, bir asist yaptı. Güncel piyasa değeri değeri on iki milyon euro olarak gösterilen Vitao'nun, kulübü Internacional ile sözleşmesi Aralık iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor.